Hadi bakalım, hasta ziyareti kısa olur. Betüş Hanım, sizin yatıp dinlenmeniz lazım. İstirahat vakti.
Yok Firuzeciğim, ben yatamam. Eğer uyursam rüyamda bebeğimi görürüm diye çok korkuyorum.
Bak Firuze doğru söylüyor. Hadi bakalım doğru yatağa. Gel ben seni yukarı çıkarıp yatırayım. Hadi.
Anneciğim, madem Betüş'te biraz kalacaksınız, ben bu arada eczaneden doktorun yazdırdığı ilaçları alıp geleyim, tamam mı?
Sen git enişte, biz buradayız, merak etme.
Anne, doktor moralim düzelsin diye bir sürü yatıştırıcı verdi. Hiçbirini içmek istemiyorum.
Merak etme, ben seni sihirle moralini düzeltirim. Hadi gel. Gel.
Ha Firuze, Umur Bey ararsa olanları anlat. Fırsatım olmadı, onu arayamadım, ne yapayım?
Baş üstüne Sadık Bey. Hadi bakalım çocuklar, anneniz dinlenirken siz de iki lokma bir şey yiyin. Hadi gelin.
Perihan bir şey yapsana. Odaya çıktılar. Kızımı göremiyorum. Ah keşke ben de kızımın yanında olabilseydim.
Orada olsan bile gelip gidenden Betüş'le konuşamazdın ki Taceddin'cim. Hem üzülme hayatım, birkaç güne kadar kendini toparlar.
İnşallah. Aa, sen öyle ne yapıyorsun bakayım?
Betüş'ü seviyor. Onun haline üzüldü herhalde.
Ay canım.
Sen o ablayı annene mi benzettin? Annene mi benziyor? Ha? Konuşsana. Aa, çıldıracağım. Ağzından bir tek kelime çıkmıyor. Ay ne kim olduğunu ne ailesini öğrenebildik şekerim.
Perihan sen sihirli küreden iyice baktın mı? Çocuğunu arayan bir peri ailesi falan yok mu görünürlerde?
Baktım Taceddin'cim, yok. Aa, dur bir de Kayıp Periler Bürosu'na bakalım. Belki bu kızın tarifine uygun bir kayıt vardır. Gel Canikom, sen şöyle otur. Ha, aferin.
İyice bak Perihan, iyice bak.
Bu senin neşeni yerine getirir. Küçükken en sevdiğin şeydi.
Bak ne kadar güzel çalıyor Betüş'cüğüm. Tahmin ediyorum ki bebeğini kaybetmek çok acı verici bir şey ama ne olur kendini bu kadar salma.
Ne yaparsanız yapın. Ben bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Peki o zaman. Bir de bunu deneyelim. Tara! Peri sahili. Bak senin gitmeyi en çok sevdiğin yerlerden biri burasıydı. Küçükken orada kumdan kaleler yapardık. Çok da güzel vakit geçirirdik. İstersen ailece toplanıp bir çırpıda oraya gidebiliriz.
Anneciğim, Eda'cığım kendinizi boşuna yoruyorsunuz. Benim canım bunların hiçbirini yapmak istemiyor.
Biz de çok üzülüyoruz ve seni mutlu etmek için de elimizden...
Biliyorum, biliyorum. Uzun zamandır ilk defa beni Sadık'tan ayırmak için değil de beni mutlu etmek için sihir yapıyorsunuz. Ama anne ben o peri bebeği gerçekten çok istiyordum. Ne güzel bir peri bebeğimiz olacaktı. Acaba o peri olduğu için mi bir aylıkken hemen...
Hayır Betüş'cüğüm. Bir bebek peri bile olsa bir aylıkken yaşayamazdı. Hem bu senin sağlığın içinde tehlike oluşturuyordu biliyorsun.
Yine de küçücük, sihirler yapan yaramaz bir bebeğim olmasını çok isterdim. Ne oldu?
Eda. Ay şu evdeki yaramaz peri.
Neler oluyor bana da söylesenize.
Ay telaştan unuttuk. Ne oldu biliyor musun? Bu sabaha karşı kapının önünde böyle 4-5 yaşlarında bir peri kızı buldum.
Aa.
Ya haylaz mı haylaz sorma.
Güzel kızım, hadi söyle bakayım, adın ne senin ha? Annen baban kim? Nerede oturuyorsun ha?
Yok şekerim, yok. Kayıp Periler Bürosu'nda da bu kızla ilgili bir bilgi yok.
Allah Allah, bir şey de söylemiyor ki. Nereden anlayacağız? Kimin nesi bu kız?
Hayatım, benim güzel kızım. Bak güzelim, sen bize aileni bulmamız için yardımcı olur musun?
Olur musun?
Bu sihirli küreden bize evini gösterebilir misin?
Hay Allah. Of.
Dikkat, dikkat. Dikkat, dikkat. Peri alarmı. Peri alarmı. Bütün perilerin dikkatine. Bütün perilerin dikkatine. Bu gece yarısı 5 yaşında uzun kızıl saçlı bir peri kızı Peri Esirgeme Kurumu'ndan kaçmıştır. İsmi Çilek'tir.
Sakın bu bizim kız olmasın.
Bütün peri güvenlik görevlileri onu aramaktadır. Görenlerin veya yerini bilenlerin Peri Esirgeme Kurumu'na haber vermeleri önemli rica olunur.
5 yaşında, uzun, kızıl saçlı.
Üstelik de gece yarısı kaybolmuş.
Bu sen misin kızım? Ha? Çilek mi senin adın?
Yok yok, bu Çilek bizim kapıda bulduğumuz o küçük kız. Tarife tıpatıp uyuyor.
Ah canım, bak kimsesi de yokmuş.
Ah Betüş görsen öyle tatlı, öyle tatlı ki.
Aklından bile geçirme.
Ya anneciğim onu biz evlat edinsek ne olur, hem çok şeker bir şey.
Delirdin mi sen? Seni ve Betüş'ü büyütene kadar canım çıktı. Gelmişim 450 yaşına. Bu yaştan sonra çocukla mı uğraşacağım?
Anne, hadi hemen şatoya gidelim. Ben bu çileği görmeyi çok istiyorum.
Unuttunuz mu, ben evlenmeden önce kimsesiz çocuk perileri koruma perisiydim.
Ha, onu unutmuşuz.
Belki Çilek'e de yardım edebilirim. Hadi hadi kalkın, ben hemen giyineyim gidelim.
Sen neden konuşmuyorsun bir tanem? Ha? Oradan neden kaçtın? Niçin bize anlatmıyorsun? E dilsiz misin kızım? Bari o kadarcığını söyle.
Canı konuşmak istemiyor herhalde. İnatçı bir şey ama çok şeker.
Gerçekten çok şekersin ama seni hemen götürmem gerek.
Perihan, bu kız gitmek istemiyor.
E istemiyor ama herkes onu arıyor şekerim, olmaz. Ah!
Aa!
Ah! Nereye kayboldu bu?
Aa! Arkanda.
Ah! Gel, gel. Aa, gene gitti şekerim.
Senden kaçıyor baksana, oraya geri dönmek istemiyor.
E ne yapacağız şimdi?
Ben ne bileyim, kendin ara bul, başperi sensin.
Aa, çocuklar böyle aç acına durulmaz ki, birazcık olsun yiyin bari.
İstemiyoruz Firuze abla.
Betüş yukarıda üzgünken biz burada yemek yemeyiz.
Firuze abla, sence Betüş'e Ceren'le benim sevgim yeter mi?
Bizi o doğurmadı ama biz de onun çocukları sayılırız.
Hem artık biz de onu annemiz gibi görüyoruz.
Çocuklar, bence bunu ona söyleyin. Duyduğunda dünyalar onun olacaktır. Ah, Betüş Hanım nereye?
Sonra anlatırım Firuzeciğim. Sadık'a söyle, annemlere uğrayıp hemen döneceğim. Hadi. Oh, size afiyet olsun. Güzel güzel yiyin yemeğinizi bakalım.
Ne oldu şimdi?
Bilmem ama Betüş bana biraz daha iyi gibi geldi. Biz de yemeğimizi yiyelim bari.
Yiyelim.
Çilek, hayatım neredesin? Gel, gel, söz veriyorum seni Peri Esirgeme Kurumu'na geri götürmeyeceğim. Gel. Ah! Ah, siz miydiniz? Betüş.
Kızım sen niye geldin hasta hasta?
Yok babacığım, merak etmeyin, ben iyiyim. Perihan teyze, hani nerede Çilek?
Ay biz de bilmiyoruz.
Siz peri alarmını aldınız mı? Onu Peri Esirgeme Kurumu'na geri götüreyim dedim, gitmek istemiyor. Kaçıp saklanıp geri geliyor.
Demek ki orada çok mutsuz. Ay düşünsenize, orada yüzlerce annesiz babasız çocuk var. Belki de Çilek kendine bir aile bulma ümidiyle kaçıp geliyordur.
Betüş, bir dakika. Sen eskiden...
Tabii ya, Betüş kimsesiz çocukların perisiydi.
Çileğin esirgeme kurumuna dönmesini sen sağlayabilirsin.
Ah, işte geldi bıcırık.
Demek Çilek sensin. Merhaba.
Merhaba.
Aa, konuştu.
Aa, <laughs> Gel bakalım, hoppa.
Çilekçim, neden kaçtın yuvadan, bize de anlatır mısın?
Kimsesiz olmaktan sıkıldım artık.
Ah, peki yuvaya en yakın ev burası diye mi buraya geldin?
Hı hı.
Çilekçim, senin annen baban kim? Seni ne zaman bırakmışlar oraya?
Ben çok küçükken babam ölmüş. O bir faniymiş. Annem başka bir periyle evlenmiş. Peri beni istemiş, dövmüş, kötü kötü sihirler yapmış. Annem de beni korumak için yuvaya bırakmış. Bir daha da hiç arayıp sormamış.
Ah tatlım benim, canım.
Canım.
Ay, yaramaz maramaz ama bırakılır mı böyle çocuk canım?
Ay sorma anne ya. Küçük yaşta başına neler gelmiş zavallının. Canım benim, yerim ben seni ya.
Benim anlamadığım niye bizimle değil de sadece Betüş'le konuşuyor?
Aa, sahi neden Çilek?
Çünkü bir gün üvey babam bana çok kızıp ceza sihiri yapmış. Demiş ki bu kız sadece bir kişiyle konuşabilir. Ben ilk defa seninle konuşuyorum.
Ay.
Peki Perihan teyze, sen bu sihri bozamaz mısın?
Bunlar ancak yapanın bozacağı sihirlerdir. Tıpkı annenin babana yaptığı gibi.
Maalesef.
Perihan teyze ne olur bana yardım et. Peri Esirgeme Kurumu'na gidip onlara Çilek'in benimle olduğunu söyler misin? Hem sen Periler Heyeti'nin başkanısın. Görevliler de beni eskiden beri tanır. Ne olur onlara Çilek'in bütün sorumluluğun bana ait olduğunu söyle. Ayrıca ailesi hakkında ne biliyorlarsa hepsini bana ulaştırsınlar.
Sen hiç merak etme, ben hemen hallederim güzelim.
Çilekçim, sana söz veriyorum bir daha o yuvaya geri dönmeyeceksin. Bir çocuğu bile kurtarmak benim hala görevim. Ben bugün bebeğimi kaybettim ve çok ama çok üzüldüm. Ama şimdi anlıyorum ki dünyaya yeni bir bebek getirmek kadar senin durumunda olanlara yardım etmek de önemli.
Ah canım. Yufka yürekli kızım benim.
Yoksa onu evlat mı edineceksin?
Önce ailesini bulmaya çalışacağım tabii. Bulamazsam bilmiyorum, bakarız. Çilek, hadi o güne kadar bizimle kalacağına eve haber verelim ha? <laughs> Hadi bakalım.
Sağ ol Tuğçe, biz de çok üzüldük. Keşke bir kardeşimiz olsaydı ama olmadı işte. Tuğçe geçmiş olsun diyor.
Teşekkür et, selam söyle.
Ceren de teşekkür ediyor, selamı var. Tamam, tamam. Yarın görüşürüz.
Ay, öldüm bittim vallahi ya.
Alo Betüş.
Oh, ilacı bulacağım diye dolaşmadım eczane kalmadı.
Babam. Babam daha yeni geldi.
Ne oldu Betüş, daha iyi mi?
Betüş Hanım dışarı çıktı Sadık Bey.
Nasıl, nereye çıktı, niye?
Anneanneme, telefonda şimdi de.
Allah Allah. Aa, alo Betüş, sen hani dışarı çıkmayacaktın, evde dinlenecektin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri anne Babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.